Oha! Oha!
Ne oldu oğlum? Cellat mı geldi lan?
Duyurmaktan büyük bir gurur duyuyorum. 17 Mart 2021 Çarşamba günü saat 8'de Pqueen ile Kimdir'in konuğu Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş.
Bak ya. Az küfretsen bize de gelirdi.
Çok iyi bu arada. Helal be. Bu ne? Selam chat.
Başkanım yok mu Twitch yayıncılığınız peki?
Var.
Ne? Şaka.
Masaya çık tepin istersen.
Beklemiyordum.
Şov yapmıyoruz. Selam chat. Ben Mansur Yavaş.
Başkanım.
Artık ben de burada Twitch'teyim.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandım.
Buradayım.
Çok ayıplandım lan.
Buradayım. Tamam da niye oradasın?
Çünkü geleceğimize ışık tutan gençlerimizin fikirlerini ve düşüncelerini önemsiyorum.
İnanılmaz!
Sizlerin sorunlarını
Çok korkuyorum. Ferit abinin yanlış bir klibini almışlardır belki de, çok korkuyorum şu an. Ya da bizim. İnşallah Kemal'in bir yanlış klibi yoktur.
Dinlemek, birlikte yeni fikirler üretmek için Twitch'teyim. Sizinle beraber birçok yayın yapacak, hatta yeri geldiğinde yayınlarınıza izleyici olarak katılacağım.
Oğlum belediye izliyor, belediye.
Şimdiye kadar Ankara'da yaşayan gençler için birçok çalışmaya imza attık.
Ankara'yı diyorum. Avucumun içi gibi bilirim. Yukarı ayrancıdan mısınız?
Daha güzel bir Ankara ancak sizlerle mümkün. Öğrenci dostu gençlerin fikirlerini önemseyen bir Ankara'yı gelin birlikte oluşturalım.
Bu medeniyet projesine varım diyen bir adım öne çıksın. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım.
Kim bilir, belki birlikte oyun oynar, MIT'te karşılaşırız.
Ankara'nın taşına bak, gözlerim.
Bir Valorant 5v5'imiz var ya.
Dur dur Ahmet, bir dur, Allah'ını seversen bir dur. Sen konuşmasana şu video bitene kadar.
Bak, uyan uyan Gazi Kemal.
Müthiş. Çok merakla bekliyorum.
Yani başkanım.
Başkanım midde eğilme çıkamazsınız ama haberiniz olsun.
Ya bu nedir ya Ali? Hani biz de yani bu Twitch yayıncılığını da yapmaya çalışıyoruz başkanım da yani. Hani konuk olarak kesseydiniz kafiydi yani. Dedi pastayı böyle. <laughs>
<chuckles>
Hani konuk olarak müthiş olurdu anladın mı? Pastayı niye bölüyoruz ki boş boşuna pastayı? Ne gerek var pastayı bölmeye ya? <laughs> Bu arada 17 Mart'ı merakla bekliyorum. Merakla bekliyorum. Bakalım. Bakalım. Ali ne diyorsun?
Yani ben Plat 2'yim başkanım. Mid'de karşılaşırsak problem.
Bence orada mid olarak Valorant'ı mı söyledi yoksa League of Legends mı?
Belki de CS'yi söyledi. Niye katmadın? Eski oyun diye mi?
Evet. Zula da olabilir.
Düşünsene. Başkanım belki de çok eski bir Half-Life oyuncusu.
Oy. Ne diyorsun ya?
Yani bilemezsin.
Başkanım hiç uzay vuruşu yediniz mi?
Oğlum.
Anladım.
Ya oğlum kalk git buradan ya. <laughs> Kalk git buradan ya Ahmet.
Ya terim terim.
Allah aşkına bir kalk git buradan ya.
Aa, mit VS gibi bir şey bu ya.
Tam bana ne? Sen git kendi yayınında yap bu şakaları ya.
Ben yayın açmıyorum ya.
Allah Allah. Tövbe tövbe. Başkanım ben hiç öyle bir terbiyesizlik yapmadım. Burada Ahmet var. Ahmet Türk'ü. Sen de mi? Sen nerede yaşıyordun Ahmet?
Başkanım mod alımları var mı? Ben Ankara.
<laughs> Aha tamam güzel. Abi şey de olursa direkt.
<laughs>
Abo. Kemal ne yapmış gördünüz mü? Ya oğlum şu çocuğun bir hayatını rahat bırak ya. Bak. Bak ne yapmış. E ben size dedim belediye izliyor diye. 6 aylık abonemdi BBL Mansur 06. Mansur 06. Bir de girmeden bir Eray Özkenar engellerseniz efendim çok başınız ağrımasın. <laughs> Ya oğlum sen manyak mısın ya? Yani. <laughs> Vallahi heyecan. Heyecanlı. Heyecanlı. Ferit abinin yazdığını mı? Dur.
Hoş geldi. Alan ben bu fake sandım. Gerçek Ferit abiymiş ya. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz şimdiden. Bir an korktum kliplerimi görünce. Vallahi biz de korktuk Ferit abi. Vallahi biz de korktuk biliyor musun? Haydi o zaman. Hayırlı uğurlu olsun ya. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım nasıl olacak.
Hayırlı olsun.
Bakalım nasıl olacak. Ben bu arada 17 Mart'ı bekliyorum. Bakalım yayın nasıl olacak. Bakalım yayın nasıl